Arkadaşlar günaydın. Bugün T580B'nin çeker kolunu biraz yukarıya uzatacağız. Üst tarafa alacağız. Bana göre altta kalıyor. Neden buraya konumlandırılmış? Güvenlik amaçlı buraya konumlandırılmış. Arkanızda romorkta ağır yükünüz varsa baş aşağı inmek zorundasınız. Eğimli arazide inmek zorundaysanız çekere takmak zorundasınız lastiklerin dördünün bir tutması için. Bunda da eliniz kolunuz çarpmasın, traktör boşa çıkmasın diye bu alt konuma indirilmiş kol. Güzel yerde ama ancak ben romork fazla kullanmıyorum. Arkada daha çok rotavatör, çizel, pulluk kullanıyorum. Onun için benim için yukarıda olması gerekiyor. Biraz yukarıya alacağız şimdi onu. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. Bu uzun civat şeylerden buldum, çubuklardan buldum. Somunlu çubuklardan. Onları birleştireceğim. Onlar tam denk geliyor. Evet arkadaşlar, kolumuzun hemen hemen görünümü tamamlandı. Boyasını atacağız, yerine takacağız. Bir de şu somunun diplerine birer punto atalım, sağlam olsun. Arkadaşlar, kolumuzun konumu bu şekilde oldu. Daha yukarıda oldu. Şimdi elimizi attığımızda hemen ulaşabiliyoruz. Şimdi biraz taşıyalım. En sonunda boyasını atalım. Ondan sonra takalım. Evet arkadaşlar, kolumuz oldu. Boyasını da attık. Tamam. Altına bir tane somun koydum. Doğru konumda ayarlayabilmek için. Yoksa tam denk gelmiyor bu konuma. Güzel oldu. Hemen şimdi buradan tutabiliyoruz. Abimizin biri konumunu merak etmiş. Nerede çekere geçiyor, nerede geçmiyor diye. Abi bu şu pozisyonda şu anda çekerde değil traktör. Arka pozisyonda biraz daha geriye gitmesi gerekiyor. O zaman çekere geçiyor. Bu pozisyonda çekerde. Daha rahat geçmesi için bunu boşa alıyorsunuz. Shuttle'da boşa alıyorsunuz. Çok daha rahat çekere geçiyor traktör. Tekrar görüşmek üzere.